Arkadaşlar şimdi size elde kasnaksız kenar düğüm işi nasıl yapılır onu göstereceğim. İpim bitmişti. Bu arada bunu da göstereyim. Düğüm attım. Şöyle batıyorum. Tam ipimin bittiği yerden çıkıyorum. Bakın en son yaptığımın içinden geçiriyorum. Şu şekilde. Evet. Sanki ipimiz bitmemiş gibi devam edeceğiz. Şimdi bu ipi böyle atıyorum. Bu şekilde. Bakın. Düğümümüz olmuştu. İp böyle kalmayacak. Çok önemli. Bu tarafta kalacak. Şöyle. Ben bunu 6 delik yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. delikten çıktım. Bakın şöyle. Bu şekilde devam ediyorsunuz. Eliniz alıştı mı pratik bir şekilde yapıyorsunuz. Çok gevşek olmayacak. Bakın bu ipimi de alttan örmüş oldum. Bunu rahatlıkla kesebilirim. Düğüm olmamış oluyor işimizde. Bu düğümü de atmış oluyoruz. Bu şekilde devam ediyorsunuz.